Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kripto Portalı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size AscendEX borsasının airdrop kampanyasını tanıtacağım arkadaşlar. Bu e, borsadaki e, airdrop'a katılabilmek için öncelikle borsaya üye değilseniz üye olup kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Ardından çeşitli görevleri yaparak Satoshi'ler biriktireceğiz arkadaşlar ve biriktirdiğimiz bu Satoshi'leri de e, alt limite ulaştığımızda Bitcoin olarak çekebileceğiz. Biliyorsunuz Satoshi'ler Bitcoin'in e, alt birimleri olarak geçiyor. Şimdi neler yapmamız gerektiğine kısaca bakalım. Bunu daha önce zaten Telegram grubumuzda paylaşmıştık arkadaşlar. Bakın burada e, videosunu çekememiştim. Bu, bu akşam da videosunu çekiyorum. Öncelikle borsaya üye olup kimlik doğrulaması yapacağız. Görevleri yaparak madencilik kısmını aktif edeceğiz ve Satoshi kazanmaya başlayacağız arkadaşlar. Borsaya üye olduğumuzda bin Satoshi kazanacağız. Kimlik doğrulaması yaptığımızda on bin Satoshi kazanacağız ve saatte dört Satoshi kazanacak şekilde madenciliğimiz çalışacak. Eğer kimlik doğrulaması yapmazsanız on bin Satoshi alamıyorsunuz ve saatlik saatte iki Satoshi kazanıyorsunuz. Ve gelecekte zaten bu Satoshi'leri Bitcoin'e dönüştürmek istediğinizde mutlaka kimlik doğrulaması isteyecektir. Bu neden, bu nedenle şimdiden kimlik doğrulaması yapmanız daha doğru olacaktır arkadaşlar. yirmi dolar üzerinde bir kripto para yatırımı yaparsak on bin Satoshi daha kazanıyoruz. Mobil uygulamasını indirip giriş yaptığımızda dört bin Satoshi kazanıyoruz. Ve çeşitli e, trade e, görevleri de var. Birazdan onlara bakacağız. Minimumda on bin Satoshi'ye ula-, pardon yüz bin Satoshi'ye ulaştığımızda da e, bu Satoshi'leri Bitcoin'e çevirip e, satabileceğiz ya da istersek farklı bir cüzdana çekebileceğiz. Bilginiz olsun. Açıklama kısmına koyduğum linke tıkladığınızda karşınıza direkt üyelik sayfası gelecek zaten arkadaşlar. Bakın burada da belirttiği gibi üye olarak on bin Satoshi e, üyelik bonusu kazan şeklinde zaten burada da e, bir uyarı var. İster e-mail adresinizde ister telefon numaranızda üye olabiliyorsunuz. E-mail adresinizi yazıp şifrenizi yazıp buradaki referans koduna ellemiyorsunuz. Şartlar koşulları kabul edip continue diyerek üyelik işleminizi başlatabilirsiniz arkadaşlar. Ödüllerden yararlanabilmek için mutlaka ama mutlaka referansla üye olmanız gerektiği için buradaki kodu silmemeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben panele giriş yapıp devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, ben giriş yaptım. Siz de giriş yaptığınızda böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Öncelikle e, kimlik doğrulaması yapmanızı tavsiye ediyorum. Şuradaki profil simgesine geldiğinizde şurada zaten sizde doğrulanmamış olarak gözükecek. Buradan hesap doğrulama kısmına tıklayıp standart borsa doğrulama işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Yani kimliğinizi gönderip selfie gönderip doğrulama işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra bu kısımdaki madencilik de sizde aktif olacak. Bakın ben bu zamana kadar yirmi iki bin beş yüz adet Satoshi biriktirmişim. yüz bin adede ulaştığımda gerekli çekim işlemlerini yapacağım. Ayrıca günlük olarak girişlerde de bakın burada bin adet Satoshi kazanabiliyorum. Burada bonusu talep et butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi bin adet Satoshi'yi aldım ve yirmi üç bin beş yüz oldu arkadaşlar. Biraz aşağı doğru indiğimde tüm görevleri görebiliyorum arkadaşlar. yirmi dolar değerinde bir kripto para yatırımı yaptığımda bakın on bin Satoshi kazanıyorum. Burada kredi kartıyla e, kripto para almayı e, söylüyor. sekiz bin dolar diyor. sekiz bin Satoshi diyor. Ancak e, yani bu kısmı isterseniz yapmayabilirsiniz. Çünkü kredi kartınızdan e, komisyon kesebilir. E, bu yüzden normal yatırım işlemlerini yapabilirsiniz isterseniz. Bakın burada da ilk yirmi dolar ve üstü yatırdığınızda dört bin Satoshi daha kazanıyorsunuz. Yani aslında şöyle, yani bir dolar bile yatırsanız on bini kazanıyorsunuz ama bu dört bini de kazanabilmeniz için minimum yirmi yatırmanız gerekiyor. Örnek, örnek veriyorum, yirmi bir dolar yatırdığınızda aslında hem on bini hem de dört bini, toplam on dört bini kazanmış olacaksınız. Evet, bu şekilde yirmi beş dolar ve üzeri stake yaptığınızda sekiz bin Satoshi, yüz dolar değerinde spot işlem hacmine ulaştığınızda iki bin Satoshi kazanacaksınız. Bakın burası işlem hacmi arkadaşlar. Yani yüz dolar spot yapın demiyor. İşlem hacmi. Örneğin yirmi dolar yatırdınız. Bir kere al sat yaptığınızda zaten kırk dolarlık işlem hacmi yapmış oluyorsunuz. beş yüz dolarlık işlem hacmi yaptığınızda dört bin Satoshi, iki bin beş yüzde altı bin, beş bin dolarda on bin diye devam ediyor arkadaşlar. Belki hani bu rakamlara ulaşmamız zor olabilir ancak e, diğer e, daha basit görevleri tamamlayarak Satoshi'leri biriktireceğiz. Zaten günlük olarak bakın burada madencilik de aktif olduğu için buradan da e, belli bir adet Satoshi birikecek, bilginiz olsun. Evet, burada çeşitli görevler var. Tüm görevlere siz de bakabilirsiniz. Ayrıca burada çeşitli görevleri yaptıktan sonra da bakın burada ekstradan seviyeler de atlayacağız ve seviye atladığımızda da aslında bakın burada ekstra Satoshi'ler de bonus olarak kazanabiliyoruz. Seviyeleri de görevleri yaptıkça atlatabileceğiz. Ben üç tane görevi yapmışım bakın. Bu şekilde iki görev daha yaparsam aslında bu seviyeye geleceğim.
Burada da referans linkiniz mevcut. Bu linki tanıdıklarınızla paylaşarak onların da e, kayıtlarından ekstra Satoshi kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kampanya güzel arkadaşlar. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca bakın burada hediye kutusu var. Şuradaki ödül merkezine zaten tıkladığınızda bu sayfaya geliyorsunuz. Ayrıca burada çeşitli airdroplar e, oluyor. Daha farklı etkinlikler de oluyor. Bu nedenle borsaya üye olmanızı tavsiye ederim. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.